Türkiye'nin turizmin çeşitlendirilmesi noktasında Türkiye bir turizm ülkesi olduğu için bu hep konuşulur. Yani turizmimizi nasıl çeşitlendirelim, yeni destinasyonlar mı yaratalım? Yani sonuçta destinasyonlar şu anda Türkiye'nin her bir tarafında duruyor zaten. Fakat biz bu destinasyona bir ruh verdiğimiz zaman, yani örneğin şimdi bir hikaye yaratayım. Atıyorum köpeğinizle bugün bilmem ne dağına tırmanıp orada bilmem ne balık ziyafetinden sonra bilmem ne gölüyle buluşacağız ve orada işte yaban kuşlarının fotoğraflarını çekeceksiniz gibi böyle insanı cezbeden bir hikaye yarattığımızı düşünelim. Şimdi siz bugün artık deneyimler çok önemli olan bir şey. Mesela Üsküp'te Matka Kanyonu diye bir yer var. Bir baktım orada Japonlar orada, Türkler orada, ne bileyim işte Afrika'dan gelmiş insanlar orada. Yani insanlar aslında deneyim yaşamaya son derece istekliler. Onun için biz de bu deneyimlerin bir parçasına mutlaka bu hayvanlarımızı monte etmemiz lazım. Çünkü insan hayvanıyla bir arada olduğu zaman, yani hayatını zaten onunla paylaşmaya karar vermişse, madem işte kanyonda mı gezecek, işte nerede ne yapacaksa onun bir parçası haline getirecekse, demek ki deneyimlerin bir parçası olarak biz destinasyonlarımızı çeşitlendirip sunmamız lazım. Peki Türkiye bugün hayvan dostu destinasyon olmak konusunda, hani vardır ya reçete, doktora gidersiniz reçete verir size. Siz de Türkiye'deki bugün turizm profesyonellerine ne söylersiniz hocam?
<laughs> Aslında ben Gürbüz hocamızın son noktasından işe başlarsam, biz destinasyon dediğimiz zaman bir fiziki sistemden bahsediyoruz. Tabii tatil yerleri, oteller, diğer hizmetler, işte AMV'ler hepsi bunun bir parçası. Tabii Fevzi Hocam da bunu çok güzel söyledi. A'dan Z'ye kadar bu hizmet tasarımı planlamadan bahsediyoruz. Özbil Hanım da Avrupa'daki bu turizm modeline yaklaştı. Biz şayet bu gibi hayvan dostu bir destinasyon kavramını, felsefesini, değerini veya pazarını oluşturmamız gerekiyorsa tabii çok şeyler söyledi. Onların hepsinin yanında benim ilave edeceğim iki nokta var. Birisi bu tatil belgelerini tamamlayıcı, diyelim ki hayvan hayat koridorlarının da oluşturulması gerekiyor. Bu hayat Hayvan hayat koridorları biraz daha değişik, geniş bir kavram olabilir. İşte diyelim ki alışveriş merkezini de yapacak. Tatil bölgesinin şehrin içerisindeki diğer yerleri de birleştirebilecek. Yani onların rahatça hareket edebileceği veya sahiplerinin rahatça gidebileceği. Bunlar küçük yani köşelere veya işte mahalle aralarına sıkıştırılmış alan veya mekandan bahsetmiyoruz. Daha sistemli bir şekilde oluşturulmuş hayvan hayat koridorları, onlara daha iyi hitap edebilecek. Aslında bu gibi çalışmalar Amerika'da çok şehirlerde söz konusu. Boston diyelim, benim kaldığım yerde işte hayvan odaklı çok güzel oteller var. Fakat da dışarı çıktıkları zaman onları tamamlayıcı yerlere de gidebiliyorlar. Yani bu açıdan baktığımız zaman bu iş biraz arz talep işi ama gerçekten A'dan Z'ye o hizmet tasarım şeklinde herhangi bir şehri, destinasyonu sadece otel seviyesinde değil, göz önüne almamız gerekiyor. Dolayısıyla amaç hayvan dostu destinasyonların oluşturmasında işte bütüncül, tam kapsamlı, işte holistik, Fevzi Hocam dediği gibi bir yaklaşımdan gideceğiz ki her zaman ben bunu söylerim, Musa Hocam bize hatırlatır. We have to be on the same page. Hepimizin aynı sayfada olması gerekiyor ki bu değeri yaratıp biz adım atmamız gerekiyor. Bunun içerisinde hatta uluslararası sağlık sertifikatları da, hani sertifikaları da dahil edilmesi gerekiyor. Çünkü evcil hayvanların uluslararası destinasyonlarda seyahatini yapabilmek için ona ne kadar hazırız? Tabii biz belki şirket bünyesinde bunları yapıyoruz da genel anlamda destinasyonlarımız, otellerimiz bu bilgilere de fazla sahip olduğunu düşünmüyorum. Daha önemlisi ki zannedersem tabii bu da söylendi, yeni dizaynların, binalarımızın da hayvan dostu şeklinde dizayn olması gerekiyor. Bunlar yani otelin çevresi olabilir, tatil yerinin çevresi, bahçe mekanları da içeriyor. Aslında burada işte çok spesifik örnek vermek gerekirse Pennsylvania'da da böyle yerler var. Yani bir tane bina bir hayvan dostu şeklinde şey yapılmış, oluşturulmuş. Yani biz belki bunları biraz geç yakalayabiliriz. Belki onun için işte Amerika'daki bu pazar çok güçlü, işte söylenen o işte önemli destinasyonların hepsinin çoğu Avrupa'da, tabii Uzak Doğu'da da var birkaç ülke, bunlar da bu konuyu önceden ele almışlar. Tabii ekonomik koşullarımız şu an müsait olmayabilir fakat bizim altyapımız, işte hocamız söyledi, Duygu hocamız, eğitim, işte beceri, işte hizmetlerde hiçbir eksikliğimiz yok. Doğası, bahçelerimiz buna müsait. Anlamlı bir şekilde bu gibi fiziksel yerlerin de bu hayat koridoruna birleştirilmesi ve bunlar da aynı şekilde tatil yerlerine, otellere kadar eriştirilmesi gerekiyor diye tam böyle fiziki olarak da kapsamlı bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Tabii <laughs> alışveriş merkezleri de bunun içerisinde. Ben o şekilde bitireyim bu konuyu. Yani hazır olmamız çok önemli. Tabii bu belki bir çağaltay gerekiyor. Tekrar bir sohbet gerektiriyor. Ne yapılması gerekiyor, nasıl gideriz diye. Tabii onlar yapıldıkça bizim de en azından bu gibi yerlerimizin marka imajlarının da artacağını düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz hocam. Geçen gün Ankara'da bir tane burada bizim parkta 5 tane sokak köpeği var.
Ben teşekkür ederim.
Ben de arada bir onlarla karşılaşınca severim onları. Bir tanesi yerde yatıyordu. Bir tane de yabancı, burada çok yabancı dolaşıyor. Bir baktım bir yabancı böyle elinde dondurmayı alıyor ama öteki ayağıyla da köpeğin boğazına filan, yani ayakkabıyla filan. Neyse tabii ben çok rahatsız oldum. İçimden yani bu herife böyle bir öfke doğdu o anda. Yani çünkü bu hayvan ve hayvan sevgisini bilmiyor. Eğildim. Neyse oğlum dedim. Neyse bunun bir kafasını sevdim. Hayvan hemen döndü, elimi yalamaya başladı. Herif benim gözlerime baktı böyle. Ters sonra döndü gitti. Şimdi ben şunu söylüyorum tabii. Bugün istediğimiz kadar hayvan dostu turizm, hayvan dostu işletme, hayvan dostu işte filan. Fakat şimdi toplumu eğitmek lazım hayvanlar konusunda. Toplumu eğitmezsek biz hiçbir şeyi başaramayız. Çünkü toplum sonuçta biz bu toplumla beraber bir bütünüz yani. Hani bütüncül yaklaşmak dediğiniz zaman bu çok önemli. Ama bugün işte biz jandarmanın görev köpekleriyle, yani o depremdeki köpekleri var, Covid köpekleri var, işte ilk yardım köpekleri var. Mesela 2000 köpeği var jandarmanın. Bizim projelerimizde olduğu için jandarma biliyorum. Onları mesela ilkokullarda gösteri yapıyoruz. Çocuklar hayvanlara dokunuyorlar. Hayvanları seviyorlar. Ondan sonra belki eve gidince diyorlar ki işte neden bizim köpeğimiz yok? Yani bu temas çok önemli. Çünkü o tanışma var ya, o elektriği alması lazım. Ama biz bunları almazsak işte böyle 30 yaşına gelince ayakla köpek sevmeye kalkıyoruz ya da köpeğe aklınca dokunuyor. Nasıl bir mantıksa böyle bir durum.